Değerli arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ağustos başı itibariyle çalışmalarını başlayacağı söylenilen APO Komisyonu diye kamuoyunda adlandırılan komisyonun kurulma aşamaları devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi de burada yer alacak falan. Bütün bu komisyon çalışmaları önce hafızayı tazelemekte ve bilimsel konuşmakta yarar var. Bütün bu çalışmalar neye dayanıyordu? PKK terör örgütünün silah bırakmasına, bütün unsurlarıyla beraber. Yani Hakan Fidan ve Yaşar Güler, İbrahim Kalın ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın birlikte kararlaştırdıkları, bize net olarak aktardıkları, sadece Kandil'deki gerilla diye adlandırılan teröristlerin değil, Suriye'nin kuzeydoğusundaki PKK-YPG unsurlarının ve hatta İran'a karşı savaş başlatmaya çalışan PJAK gibi unsurların, yani Türkiye Cumhuriyeti dedi ki bize, vatandaşlarına, bunlar silah bırakacak ama ben uyanık bir devletim. Oradakinin silah bırakmış gibi yapıp burada silahla dolaşmasına izin vermeyeceğim dedi. Tamam, bunu da onaylıyoruz. Peki ama olmayacak. Olmuyor işte. Arkadaşlar, Rudaw'daki haberin başlangıcı şöyle. Bakın, Barzani'nin yayın organındaki haberin başlangıcı şu. Suriye Savunma Bakanlığı ve Kürt liderliğindeki Suriye Demokratik Güçleri Şam ile Kuzeydoğu Suriye yönetimi arasında entegrasyon anlaşmasının çıkmaza girmesinin ardından artık Barzani de çıkmaza girdiğini bize duyuruyor. Şimdi o komisyonda neyi tartışacaklar bilmiyorum. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama ortada olan bir gerçek var. PKK silah bırakmıyor arkadaşlar. Biz neyin telaşındayız onu bilemiyoruz. Devam edelim. Pazar sabahı bugün Kuzey Suriye'deki Menbiç kentinde gerçekleşen saldırıların sorumluluğunu birbirlerine yüklemişler. Şimdi Suriye'nin ordusuyla SDG diye adlandırılan Amerikan destekli PKK-YPG arasında askeri gerginlik de tırmanmaya başladı. Çatışmalara doğru gidiyoruz. Başladık. Devlet Haber Ajansı SANA'nın yayınladığı bir açıklamaya göre Savunma Bakanlığı ordunun Münbiç yakınlarındaki askeri ve sivil mevzileri bombalamak için SDG güçlerinin kullandığı ateşin kaynaklarını hedef alan hassas saldırılar gerçekleştirdiğini söyledi. Saldırıda 4 asker ve 3 sivil yaralandı. Demek ki Münbiç'te çatışıyorlar bunlar. Ancak Amerika destekli SDG suçlamaları reddederek Şam'a bağlı güçleri, bakın, Şam'a bağlı güçleri Deir Hafer bölgesindeki temas hatlarına yönelik provokasyonlara devam etmek ve tekrarlanan saldırılar düzenlemekle suçladı. Demek ki orada bayağı çatışıyorlar. Yani bakın Thomas Barrack'ın söylediklerine bakmayın. Burada perde arkasında çok fazla işler oluyor dediğimiz zaman bize her söylenmeyen laf kalmadı. Buyurun. Ben söylemiyorum. Ben söylemiyorum. Suriye'nin Sana Haber <laughs> Ajansı ile SDG'nin medyası söylüyor. Ben söylemiyorum. Ben onlardan okuyorum. Deir Hafter bölgesindeki temas hatlarına yönelik provokasyonlara SDG açıklamada bak, cumartesi akşamı bu gruplar hiçbir gerekçe göstermeden ayrım gözetmeksizin yerleşim bölgelerini ondan fazla top mermisiyle bombaladı. Güçlerimiz meşru müdafaa haklarını tam olarak kullandı ve ateş kaynaklarına karşılık verdi. Bu şu demek. Heyet Tahrir-i Şam'ın çekirdeğini oluşturduğu Suriye'nin yeni yapılanan ordusuyla PKK-YPG çatışıyor. Nerede bu ana akım medya falan hiç bunu bakın çok kötü iş bu. Şimdi bu Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı yenilendi. Burhanettin Bey geldi. Yardımcısı Ferhat Pirinççi'yi severim. Tatlı bir akademisyendir. Aklı başında insanlar olduklarına inanıyorum. Bu olayı düzenlemeleri lazım. Bir bilgiyi kamuoyundan kaçırarak o olayın olmadığını saklayamazsınız ki. İşte buyurun anlatıyorum ben. Ama en azından kamuoyu bilgilenirse güvenlikli bir şekilde yaşamaya devam eder. Kürt liderliğindeki güç ayrıca Şam'ı taraflar arasında ateşkese uymaya çağırdı. Çatışıyorlar, diyor ki ateşkese uy, biz ateşkes ilan ettik. Saldırı Suriye'nin geçici Cumhurbaşkanı Ahmet El-Şara ile SDG lideri Mazlum Abdi arasında Mart ayında imzalanan tarihi bir entegrasyon anlaşmasını rayından çıkarma riski taşıyor. Çıktı. Ben hep söyledim ya, İsrail'in olduğu bir yerde onlar silah bırakmaz. Allah Allah, anlatamadım derdimi galiba. Yo, millet anlamış. Yol, sokakta zor yürüyorum Allah. Allah razı olsun, hepsi de elime sarılıp teşekkür ediyorlar. Dedik bunların hepsini. Ve Süveyde, Suriye Devlet Medyası ve bir savaş gözlemcisi, Suriye'nin güneyindeki Süveyda ilinde 2 haftadan uzun süren kırılgan ateşkesin pazar günü yeniden çatışmalarla başladığını ifade ediyor. En az 2 kişi hayatını kaybetmiş. Siz onu 12 kişi kabul edin. Sonra çok korkunç rakamlarla karşılaşıyoruz. Suriye'de böyle bir durum var.
İlk Akdeniz'de çatışma çıktığı zaman işte şu köyde birkaç kişi, bu köyde birkaç kişi geliyordu. Sonra bir baktık 1600 kişi katledilmiş. Süveyde'de ilk çatışma çıktığı zaman işte 3 tane asker öldü, 5 tane bilmem ne öldü. Sonra bir geldi 1200 kişi ölmüş. Deli gibi bir yer bu Suriye. Cidden insanlar cinnet mi geçirdiler orada? De geçirmişlerdi. El İhbariye Televizyonu. Kanun kaçağı gruplar Süveyde'de ateşkes anlaşmasını ihlal ediyor, iç güvenlik güçlerine saldırıyor ve ilin kırsalındaki birçok köyü top atışına tutuyor. Bir iç güvenlik görevlisinin şehit olmasına ve diğerlerinin yaralanmasına diğerlerinin yaralanmasına neden olmuş. Ve Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Batı Süveyde'deki Tel Hadid bölgesinde yerel gruplarla çıkan çatışmalarda hükümetin genel güvenlik güçlerinden bir kişinin öldüğünü, 7 kişinin yaralandığını söylüyor. Çatışmalar aynı 13 Temmuz gibi başlamış durumda. Bu arada yani uzatmayacağım lafı, takip edeceğiz tabii artık gün gün veya belki arada vereceğim. Suriye Özel Temsilcisi Birleşmiş Milletler'in zaten uyarmıştı. Adam işini iyi biliyor. Pazartesi günü, geçen pazartesi dedi ki burada yeni savaş çıkacak ya. Yani burası normal bir ülke olmaktan çıktı yeniden diye. İsrail ordusu aynı bölgede kaçak silah arayışına girmiş ve çeşitli operasyonlar yapıyor. Hader köyü vesaire, Süveyde'nin köylerinde silahlar aranıyor. Bazı Sünniler falan tutuklanıyor. Yani Suriye yavaş yavaş değil hızla karışıyor. SDG'de bu savaşın içine doğru yavaş yavaş ilerliyor. Hoşça kalın.